Merhaba arkadaşlar. Şimdi lastikli çarşafı nasıl kesiyoruz onu göstereceğim. Yatağımızın boyu 1.90, eni 90 santim, kalınlığı, yatağın kalınlığı da 20 santim. Şimdi biz buna göre ne kadar kumaş keseceğiz? 90, 1.90, 2.40'a 1.40, 1.45 kumaş keseceğiz. Buna göre de sonra ben size nasıl kestiğimi, nasıl işaretlediğimi göstereceğim. Ben kumaşımı kestim. 1.45 santim kumaşı kestim. 4'e katlıyorum. 4'e katladıktan sonra şöyle masamıza seriyoruz. Yatağımızın önce enini ölçeceğiz. Yatağımızın eni 90 santimdi. Buna göre ne demek, ne yapmamız gerekiyor? 45 santimden işaret koymamız gerekiyor. Evet, 45 santimden işaret koyuyoruz. 45 santim. Sonra yatağımızın boyu da 1.90'dı. Buna da 95 santimden işaret koyuyoruz. Şimdi bu şekilde boyundan alıyoruz. 95 santimden işaret koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Sonra bu işaretlediğimiz yerden çizelim. Burada bir kare oluşturacağız. Kare oluşturacağız. Sonra bu kareyi keseceğiz arkadaşlar. Şöyle dikiş payı bırakalım. Keselim. Sonraki aşamada önce şu köşeleri tutturuyoruz. Köşeleri dikiyoruz. Şu şekilde. Burayı dikiyoruz. Dört köşeyi diktikten sonra lastik dönüyoruz dört kenarına. Bunu da ilerleyen videolarda gösterebiliriz.